Günaydın arkadaşlar hepinize. Serin bir cumartesi sabahından hepinize merhabalar. Bugün e, umutlarımız üzerine konuşmak istiyorum. E, zaman zaman şans oyunlarını bildiğimiz gibi büyük bir umut kapısı olarak görüyoruz. Bununla ilgili başıma gelen bir olay vardı, onu bahsetmek istiyorum. E, çok sevdiğim bir e, yakınım vardı. Bununla e, işte zaman zaman dertlerimizi paylaşıyoruz. Hayatımızın büyük bölümünde e, bir aradaydık. E, onunla şöyle bir şey yapmaya karar verdim. E, öncelikle hedeflerimizi belirledik. E, ve bunu en kısa yoldan gerçekleştirmenin yolu e, büyük bir para kazanmaktı. Bunu da işte şans oyunlarıyla deneyelim dedik. E, kendi şanssızlığımızdan bazen dem vururuz ya, başkalarının şansına çok güveniriz. E, biz de böyle bir şey yapalım dedik. Ben onun yerine bir şans oyunu oynayarak bakalım kazanıp kazanamayacağımızı görmek istedik ve ondan da hedeflerini yazmasını istedim. E, bana hedeflerini söyledi ve e, onun adına bir şans oyunu oynadım. İşte malum gün geldiğinde baktık ve e, bildiğiniz gibi çıkmadığını gördük. E, tabii önemli olan şuydu, hedeflerimizi kendimize hazırlatmak. E, sonrasında e, kazanamasak bile yine bunların önümüzde birer birer başarılacak bir hedef olduğunu bilmek gerekiyor. Bizler e, biraz hazırcılıktan, biraz da her şeye sahip olma isteğimizle e, o kolay parayı kazandığımızda hepsine birden sahip olacağımızı düşünüyoruz ama aslında hayat boyu beklediğimiz e, bu hediye eğer gerçekleşse hiçbir zaman aynı tadı vermeyecek. Yani bugün bir araba almak için, bir ev almak için, işte hayallerinize ulaşmak için ne kadar çaba verdiğinizi biliyorsunuz. Birer birer olduktan sonra diğerlerinden, diğerlerine ne kadar daha güçlü koştuğunuzu biliyorsunuz. Ama hazır bir parayla bunların hiçbir şekilde e, tadını alamayacağımızı biliyorsunuz. E, toparlayacak olursam, e, arkadaşım hedeflerini birer birer gerçekleştirmeye devam ediyor. Fakat e, o kazanılacak paranın hem hayrını görmeyeceğimizi biliyoruz, hem de hedeflerimize toptan ulaşmanın aslında bir hedefsizlik olduğunu da biliyoruz. Çünkü isteklerin sonu gelmiyor. E böyle olmasındansa çabalayalım, emek verelim. Kazanamadığımız yine bizim için bir ukde kalır ama neyi başarabiliyorsak zaten gücümüzün de o kadar olduğunu biliyoruz. Çok ütopik şeyleri düşünmeye, çok ütopik şeyleri istemeye gerek yok. Gücümüz doğrultusunda, gücümüze güç katarak başardıkça ilerleyeceğimizi biliyoruz. Yani istedikçe, hayal ettikçe bunları orada bırakmaya mahkumuz ister istemez. Hayal gücünün önemi çok büyük ama elde edilebilir hayal gücünün önemi daha fazla. İyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.